Eyzu billahi min Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min alif şehri tenezzelul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emri. Selamun <Sessizlik> hiye hatta matla'i fecim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekul lehu kufuven ehad. Sadakallahu lazim. Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin. والحمد لله رب العالمين تقبل منا وشفى مرزانا ورحمة وتنا بحرمتي فاتيها